Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Erzurum'dan İzmir'e yolculuğumuz olacak. Bu yolculukta Focus aracımız ne kadar yakacak? Sizlere bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu an araçta 4 kişiyiz. Ve araç bagaj dolu, koltuklar komple dolu, her taraf dolu. Bakalım araç ne kadar yakacak. Ben size zaman zaman yolda görüntü almaya çalışacağım. Şu an yolculuğumuzun kaç kilometre olmuş? 320 60 önceden gelmiştim. Yaklaşık 260 kilometresindeyiz. Şu an ortalama yakıtımız 5.3 gösteriyor. Bu araç 1.6 motora sahip dediğim gibi 125 beygir güç üretiyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir 180 Nm torku vardı. Aynı zamanda LPG'li bir araç. Bakalım ne kadar yakacak. Evet, şu an yolculuğumuzun neresindeyiz?
Çatalca
Neredeyiz? Polisler bayağı var ama.
Çatalca'da.
Dikkat et diyor.
He?
Sağa girip bir şey yaptı ya.
Ne?
Polis bir işaret yaptı. Sana mı yaptı, ona mı yaptı bilmiyorum.
Şeyler
Sulara mı yazdın? Tez unuttun beni.
İçinde keklik öter, dağda kızıl ot biter. Rampa bölümü ileride değil mi daha?
Tabii tabii.
Sağlam bir rampa var.
He?
Sağlam bir rampa var değil mi ileride?
Evet.
Aynen şurası tamam.
İyi mi?
Ben şu an gördüm.
Burak kışın zorlanmıştım o yüzden o ilk gidişte var ya Harun almaya.
Evet.
O zaman
Bura çok şey ya. Bura çok dik.
şey gelmişti bu abi de. Hayır şu ama şu kısım işte ha. Lan dedim arabanın önü abi böyle oldu.
Orası bayağı. Aynen.
Arabanın önü böyle oldu öyle. Daha çok
Daha rampa yeni başlıyor ya.
140 kilometre var hadi Sivas'ın ya. Doldursaymışık yetermiş Fatih. Ben çünkü daha önce öyle ayarlamıştık ya.
Bir şey olmaz ya, benzine gider o.
Yok gideriz, benzinde gideriz, sıkıntı yok.
Özellikle şu an vites 3'te, vites 3'te 4000 değil mi?
He?
Evet.
3'te.
Tamam, ben viraj rampa performansına bakıyorum.
Ama şimdi 4'e aldım ama düz tıkanacak.
Tıkanır ya, vites 4'e alsan tıkanır. Her türlü vites 3'e çıkar. Çünkü araba 4 kişiyle tam dolu.
2'ye de düş.
2'ye düşmez ya.
Çıkıyor çıkıyor şurada düşüyor ya, ben daha önce denemiştim. Bir
Bu yolda şey çekilmez ki. Bu yolda senin işine yarar. Bu yol benim işime şu an yarıyor. <laughs> Bu yol o yol değil. Çok fazla rampa. Şuradan eğer denk gelirse göstereceğim size. Yok. Bir türlü görünmedi buradan. Ben size ön tarafını göstereyim.
Gerçekten aşağısı şey ha bayağı.
Bayağı bayağı geliyor ya. Ha, şu an şurada bitiyordu abi burada.
İçeride Buradan bitiyordu.
Aynen burada bitiyordu. Burada kamera da vardı hatta.
He, bura mıydı?
Aynen burada tam rampanın en yüksek noktası. Vites 3. En düşük hız 60. 4000 devir pataküte pataküte çıkıyor böyle.
Pataküte pataküte gittik ama.
Atmosferik arabaları devirlendirirseniz gayet güzel bir şekilde yolda alırsınız. Mola verdik. İşte aracımıza yakıt alıyoruz. Burada şeker de verdiler. Bakalım ne kadar yakıt alacak. Bu yakıtla yaklaşık şu anda 433 kilometre yol yaptık. Erzurum'dan Sivas'a kadar. Yani LPG ile 31 litre falan, 32 litre falan bir yakıt yakıyorsunuz. Şu an burada 18.40K LPG alabiliyoruz. 558, direkt 560 diyelim. Şu an biz 560 kilometreye 435 kilometre yol geldik. Gördüğünüz gibi hesabımızda 1.30 1 lira 30 kuruş falan uzun yolda yakıyor. Onu size söyleyebilirim. Şöyle hesaplama yapalım bir de. Aynı zamanda bu araç şu an 5,5 litre gösteriyordu yanlış hatırlamıyorsam. 5,5 çarpı şey ne kadar bakalım bir. Benzin ne kadar? Benzin şu anda 42,34 diyor. 42,34 diyor. Yani 232. Bunu bir 100'e böldüğümüz zaman hani 100 kilometrede yani şehir dışında bu Focus 1.6 aracımız 2 lira 30 kuruş yakar. Ama LPG'de gördüğünüz gibi 1 lira 30 kuruş yaktı. Yani arada 1 liralık bir fark oynadı LPG ile benzin arasında. Bunu görmeniz için de bu videoda size belirtmek istedim. Şu an Sivas'tan işte kamerayı kendime çevireyim. Sivas'tan şeye çıkacağız. Sivas'tan İzmir'e doğru yola çıkacağız tekrardan. Ben size yine kayıt almaya çalışacağım. Yani müsait yerde diyebilir miyim?
Ha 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 ha.
<laughs>
Çok komiksin.
Neyse sürmedim demezsin hadi.
Biz verir miyim sence?
Bas gaza, bas gaza, bas hadi rampa. Direksiyonu sağlam tut.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şu an Kırıkkale Ankara yolu üzerinde Çitlekçi denen yerde şu an durduk, mola verdik. Şu an yolculuğumuz güzel gidiyor. Yaklaşık bir depoyu daha bitireceğiz. LPG olarak 30 litrelik bir LPG'yi daha bitireceğiz. Şu an biz yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tekrardan kayıt alacağım. Görüşmek üzere.
Şu an Ankara'ya geldik. 420 kilometre yol yaptık. Ortalamamız 5.6. Ortalama hızımız da 81 kilometre. Bakalım bu sefer ne kadar yakıt alacak. Buradaki petrol ofisinde camımızı kendimiz siliyoruz. Burası tam Ankara'ya girdiğimiz zamanki bölümün orada. Şöyle. Şöyle en azından tozunu almış olalım. Evet. Kart çekiyor abi. Evet. Camımızı da kendimiz sildik. Şu an buradan Polat yolundan Afyon'a doğru geçeceğiz. Afyon'dan sonra Uşak, ondan sonra Manisa ve İzmir olarak devam edeceğiz. Kafa bandımı bagajda şu an valizden çıkartacağım. Kafadan o yüzden araç sürerken görüntü alamamıştım. Şu an yaklaşık gördüğünüz gibi 533 litre, 533 TL'lik bir yakıt aldı. 29 litrelik bir yakıt aldı. Yani buradan hemen size litre hesabı yapmayacağım. Ben direkt kuruş hesabı size yapıyorum. Ne kadar almıştı? 418 kilometre gitti. 533 bölü 420 diyelim. Şu an gördüğünüz gibi yine 1.26 çıktı. Diğerinde 1.28 falan çıkmıştı. Yani ortalama olarak 1.30 falan yakıyor LPG'ye baktığımız zaman. LPG avantajlı. Yani arada dediğim gibi size önceden hesapladığımda 1 lira fark ediyordu. Bakalım İzmir'e kadar ne kadar yakıt yakacağız. Onu da İzmir'e vardığımız zaman göreceğiz. Dediğim gibi ben tekrardan görüntü almaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi tabi araçta bayağı kirlenmiş bulunuyor. Acayip derecede kirlenmiş hem de böcek izlerinden. Bunu da İzmir'e vardığımız zaman bir yıkarız. Kahve makinesi alacaksın ya.
Sen çok istiyor.
Ben ama filtre kahve içtiğim için almam.
He?
Ben filtre kahve içtiğim için genelde almam.
Benimkini de burada.
Evet, şu an Ankara Polatlı'dayız. Kahvemizi aldık, yola devam ediyoruz. Şimdi direksiyona ben geçeceğim artık. Evet, Polatlı'dan çıkış.
Saya başladım.
Ben otomobil halimle 90'la gidiyorum Polatlı içi. Adam benden daha hızlı gidiyor vallahi. Helal olsun.
Üçüncüsü de
5.4 yakıt ortalaması. Ortalaması 80. Devam.
Geçmişler olsun. Tın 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 tın. Geçmişler olsun.
Da isimlerini vereydin hangi araba var?
Rampa performansına bakamaz mıyız? Bakalım nasıl performans sergileyecek bize 1.6 Focus'umuz. Bu rampa çok güzel yalnız. Biraz müziğin sesini kısalım ya da şu ileride kısarız. Şöyle ben de yakayım mesela. Beraber uzun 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 gidelim arkadaşım. Kardeş, kardeş. Bu rampanın eğimi bir yerde yazıyor mu?
Yıldızlar ne güzel gözüküyor. Böyle biz de gerek.
Çok güzel gözüküyor. Dik orada daha güzel görünüyordu.
Hayır, burada daha güzel gözüküyor. Bak diyeceğim, sen bakma.
Şöyle biraz gaz verdik.
Ay yıldızlar çok güzel.
Evet.
Beş kayan yıldızlar.
Şu an vites 5. Rampa performans çekiyoruz müdürüm. Evet Nisa, burası neresi? Burası Afyon'un doğu girişindeki o rampaların ve virajların olduğu yer.
Şu an
Eğim tabelası görürsen bana söyle bakalım.
benim tabelası.
Hani eğim böyle eğimin kaç olduğunu yüzdelik dilimini gösteren tabela. Şu an vites 5, hız 95, devir 2500.
Bir tane daha çıkacak o tabeladan. Aa, bir tane daha kara.
Aa, karavana çıkıyor.
Hangi araç?
Volvo'yla, vay be.
Volvo değil be.
Volvo diyor. Evet, vites 4.
O kadar çirkin Volvo mu?
Şu an 80. Evet. Rampa performansı. Yüzdeyi görseydin keşke ya. Ben buranın yüzdesini merak ediyordum.
Tüh, nasip değilmiş.
Ben sana dikkatli bir şekilde bak dedim işte. Şu an rampanın en tepe noktasına geldik zaten.
Baksam göremem. Aa, hala yıldızlara bakıyorum. Yıldızlar çok güzel.
Araçta 4 kişiyiz. Bagaj full.
Dedim bu ne?
Ne oldu?
Bir şey yok. 16 dereceymiş hava.
Hava doğru 16 derece bak, tamamen doğru. Evet, şu an. Aa, daha rampa bitmemiş. Bunun daha diğer taraf dönüşü var.
Kör oldum da.
Ama sen şey yapmasaydın keşke, yani uzunlarını açmasaydın.
Ben burada değilim.
Vites 4 80-80 çıkıyor rampayı.
Niye eğimi gösteren bir tane tabela var?
Devirimiz 2.9. En başta rampanın başlangıcında bir tane olur.
Rampanın sonunda da bir tane.
Rampanın sonunda bakalım olmuyor diye biliyorum ben.
Bunların bir de inişi var.
Evet, şimdi şu son viraj herhalde. Son iki viraj falan kaldı herhalde orada.
Gökyüzü çok güzel.
O her şey taş düşebilir.
Neden sola sinyal verdiği belli.
Evet. Son daha şu an tepe. En tepe. Vites 4 80-80 çıktı. Rakım kaçmış? Bak yüzde kaç yazıyor Nisa orada?
5.
%5'lik şey Köroğlu belli 1400 rakım. Köroğlu geçidiydi. Evet. Her çıkışın bir inişi vardır değil mi Nisa?
Her inişinde bir çıkışı vardır.
Canım benim keşke hani kendi şehrinde dönüş yapsan da.
Ben bu Kamil Koç'tan çok tırsmaya başladım.
Evet, şu an son yakıtımızı alıyoruz. Şu an 250 kilometre yol gitti. Son yakıtla. Yaklaşık bir 350 lira dolar herhalde.
300 lira doldu. Ben size hepsini en sonda paylaşacağım.
Herkese tekrardan merhabalar. Uçaktaki yakıtımızda video çekemedim. En son olarak şu an tüm her şeyi toparlarsak 2016 model 1.6 motora sahip manuel vites bir Ford Focus'un ne kadar yakıt yaktığını uzun yolda sizlere bilgilendirici bir video olması adına çekmiş bulunuyorum şu anda. En son olarak yakıtları değerlendirecek olursak biz Erzurum'dan İzmir'e yaklaşık 1475 kilometre yol yaptık. Burada da 1863 TL'lik bir LPG harcamamız oldu. Yani kuruş hesabı, TL hesabı yapacak olursak kilometre başına 1.6 Focus aracımız 1 lira 25 kuruşluk yakıt yaktı. Yani yaklaşık bazı yerlerde LPG'nin litresi 18'di, bazı yerlerde 19'du. O civarlarda değişiyordu. Hani bu güncel tarihlerde toplam yani 98'e 100 litre falan benzin yaktık yaklaşık, özür diliyorum. 100 litre falan LPG yaktık. Yani şöyle söyleyeyim. Şu devirde 4 kişilik seyahat yaptık. Bagajımız fulldü. Tabii ki de atmosferik motorlu bir araç. Yani performans olarak sizi aşırı derecede tatmin etmiyor Focus'un dizellerine göre. Ama ve lakin işte normal şartlarda sizi idare edecek seviyede bir performansın olduğunu size söyleyebilirim. Yani 1 lira 25 kuruş 4 kişi, bagaj full. Arada işte yolun yarısında falan klima falan da açıldı. Hani bunlar da hepsi dahildir. 1 lira 25 kuruş gerçekten günümüz şartlarında en düşük değerler olduğunu size söyleyebilirim. Yani belki daha düşük yakanlarınız da vardır. Bunları yorum bölümünde belirtirsiniz. Genel itibariyle bahsedeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Video maalesef ki biraz çok aralıklı oldu. Ama en azından bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.